SendeKodYaz programlama ve robotik kodlama eğitim kanalından herkese selam ve sevgiler. Arduino derslerinin yanı sıra NodeMCU derslerine ilişkin yeni bir oynatma listesi üzerinde çalışmalarımıza başlamıştık ve NodeMCU kartını tanıyarak ilk uygulamalarımızı gerçekleştirmeye adım adım ilerlemiştik. Bu videoda Robotistan NodeMCU Akıllı Tarım Seti Bitkimi Yetiştiriyorum isimli proje kitinin tanıtımını gerçekleştireceğiz. Görmekte olduğunuz proje kiti içerisinde yer alan tüm malzemeleri inceleyeceğiz. Akıllı tarım seti sayesinde evde bulunmadığımız zamanlarda, özellikle tatile çıktığımızda bitkilerin otomatik olarak sulanmasını sağlayan bir otomasyon sistemi geliştireceğiz. Buna bir sera sistemi de diyebiliriz. Bu sayede tatilde olduğumuz dönemlerin dönüşünde değer verdiğimiz bitkilerin solmuş ve artık tekrar yeşermeyecek halde olması gibi olumsuz ve üzücü bir durumun önüne geçmiş olacağız. Proje kiti içerisinde yer alan malzemeleri inceleyeceğiz. Proje kitinin tamamını temin edebileceğiniz gibi video açıklamasında paylaştığım listede yer alan eksik bileşenleri de temin ederek birlikte bu projeyi tamamlamamız mümkün olacaktır. Ayrıca video açıklamasında Robotistan NodeMCU akıllı tarım setine ilişkin indirim kodunu da sizlerle paylaşıyor olacağım. Haydi şimdi NodeMCU akıllı tarım seti proje kitimizin incelemesine ve bu kit ile geliştireceğimiz proje örneklerine birlikte göz atalım. Şimdi NodeMCU akıllı tarım seti içerisinde yer alan malzemelere birlikte göz atalım. Setimizin içeriğine adım adım göz atmaya başlıyoruz. Öncelikle Arduino Uno R üç klon versiyonu ile setimizin malzeme tanıtımına başlıyoruz. Gördüğünüz üzere Arduino Uno'nun R üç klon versiyonu set içerimizde mevcuttur. Ardından diğer komponentlerle set içeriğine göz atmaya devam ediyoruz. Bir kanal beş volt röle kartı şu anda görmekte olduğunuz komponenttir. Bunu da ilgili kısma ekleyelim. Ardından yine NodeMCU ile ilgili bir komponent set içerisinde sunuluyor. NodeMCU Lolin E S P seksen iki altmış altı Base Shield yine set içeriğinde yerini almakta.
Bir diğer malzememiz ise bitkilerin sulanmasında en önemli rolü oynayacak olan mini dalgıç pompa. Yine altı volt ile çalışan ve saatte yüz on litre kapasiteye sahip bir mini dalgıç pompa da set içerisinde mevcut. Verilerin ekranda gösterilmesi için yine iki çarpı on altı L C D ekran mavi üzerine beyaz yazı yazabilir şekilde burada yerini alıyor. Aynı zamanda bu ekranın daha verimli kullanılması adına karakter L C D kare C I S S dönüştürme kartı da yine lehimlenmiş durumda iki çarpı on altı L C D ekranımızın üzerine. Lehimli olarak gelmesi de bizi ekstra lehim zahmetinden kurtarmış oluyor. Akıllı tarım setinin Bluetooth üzerinden kontrol edilmesini sağlamak üzere yine H C sıfır altı Bluetooth serial modül kartı da set içerisinde mevcut. Bu kart ile on metre mesafeden seramızı, bir başka ifadeyle akıllı tarım setimizi kontrol edebileceğiz. Ardından topraktaki nem miktarının ölçülmesini sağlayan yine bir sensörle karşılaşıyoruz. Bu toprak nemi algılama sensörü sayesinde bitkinin suya ihtiyaç duyup duymadığını analiz edeceğiz. Yine sensörün kontrol edilmesini sağlayan bir kart da sensörle birlikte bizlere sunuluyor. Ardından Bluetooth'un mesafesinin yeterli gelmediği durumlarda projemizin akıllı tarım seti projemizin Wi-Fi üzerinden uzaktan kontrol edilmesini sağlayan NodeMCU V üç Lolin E S P seksen iki altmış altı geliştirme kartıyla karşılaşıyoruz. Bu geliştirme kartı C P iki bin yüz iki versiyon olarak bizlere gönderilmiştir. Bu arada az önce açılımını gerçekleştirdiğimiz NodeMCU Lolin E S P seksen iki altmış altı Base Shield NodeMCU'nun C H üç yüz kırk versiyonuyla uyumlu. Yani elinizde C H üç yüz kırk versiyonu varsa bu kartı kullanabilirsiniz. Dolayısıyla Robotistan her türlü alternatifi NodeMCU akıllı tarım setini oluştururken önceden düşünerek seti dizayn etmiş durumda. Bir diğer ürünümüz ise gerçek zamanlı saat modülü. R T C modül olarak isimlendirilen bu modül D S bin üç yüz iki gerçek zamanlı saat devresi modülünü üzerinde barındırıyor.
Yine bu modülün enerji almasını sağlamak üzere de bir pil sete eklenmiş durumda. C R iki bin otuz iki tip pilimiz de set içeriğinde mevcuttur. Malzemelerimizi incelemeye devam ediyoruz. Ardından toprak nem sensörü dışında bir sensörün daha proje kiti içerisinde yer aldığını görüyoruz. D H T on bir ısı ve nem sensörünün kartlı versiyonu yine set içeriğinde bizlere sunulmuş durumda. Bunu da konumlandırıyoruz. Ardından kırk pin otuz santimetre boyutunda jumper kablo seti dişi erkek versiyon halinde bizlere sunuluyor. Sonrasında Arduino ile bilgisayarımızın haberleşmesi ve programlanması için yine U S B kablo da set içerisine eklenmiş durumda. Son olarak her şeyin düşünüldüğünden bahsettik. Yine bir mini saksı set içerisinden çıkıyor. Bu saksının içerisinde bitki yetiştirmek için gerekli malzemeler de mevcut. Yani eğer projemizi geliştirirken bir saksımız mevcut değilse bu da düşünülerek set içerisine mini bir saksı ve diğer bileşenler eklenmiş durumda. Kedi çimine ilişkin burada yine bir komponent yer alıyor ve tohum zarfı içerisinde bulunan kedi çimini bu toprakla buluşturarak saksımızı da oluşturmuş oluyoruz. Gördüğünüz üzere setimiz oldukça kapsamlı olarak düşünülmüş. Eğer setin tamamını satın almayı düşünürseniz video açıklamasındaki indirim kodundan faydalanmayı unutmayınız. Ayrıca video açıklamasında bu ürünlerin listesi de mevcut olacaktır. Bu listeyle elinizdeki malzemeleri karşılaştırarak eksik malzemeleri de temin etmeniz mümkündür.
Şimdi NodeMCU kartlarına ve proje geliştirme setlerine birlikte göz atalım. NodeMCU V üç E S P seksen iki altmış altı E S P on iki E geliştirme kartının C H üç yüz kırk çipli versiyonunu ekranda görmektesiniz. Bu versiyon fiyatını incelediğimizde Arduino'ya nazaran çok daha düşük maliyetli olduğunu görmekteyiz. Oysa ki modülün maharetleri oldukça kapasitelidir. Arduino ile geliştirdiğimiz birçok projeyi NodeMCU V üç E S P seksen iki altmış altı E S P on iki E geliştirme kartı ile geliştirebileceğimiz gibi üzerinde bulunan E S P seksen iki altmış altı modülü sayesinde Wi-Fi üzerinden internete bağlı cihazların kontrolünü gerçekleştirebiliriz. Dolayısıyla nesnelerin interneti kapsamında birçok çalışmaya bu kart ile imza atabiliriz. Üstelik fiyatı oldukça düşük ve performans oranı oldukça yüksek bir kart ekranda görüntülenmektedir. C H üç yüz kırk çipli versiyonun breadboard ile uyumlu olmadığını buradan ifade etmek isterim. Kartı Breadboard üzerine konumlandıramadığımız için dişi erkek jumper kablolarla kartın çıkış pinlerini breadboard üzerine aktarmanız gerekmektedir. Bu da oldukça basit bir işlemdir. Bir diğer kart versiyonumuz ise yine aynı kartın C P iki bin yüz iki çipli versiyonudur. Diğer karta göre daha düşük boyutlarda olan nodemcu V üç E S P seksen iki altmış altı E S P on iki E geliştirme kartın C P iki bin yüz iki çipli versiyonu boyut olarak diğerinden küçük, diğer özellikler açısından ise aynıdır. Hangi kartı tercih edeceğiniz noktasında burada ürünün fiyatını baz alabilirsiniz. Bir diğer nodemcu kartı ise yine aynı kartın, yani nodemcu V üç kartının E S P on iki S versiyonudur. Bu versiyonda hem Wi-Fi üzerinden hem de Bluetooth üzerinden kablosuz haberleşme imkanı sunulmaktadır. Robotistan üzerinde proje geliştirme seti mevcuttur. Bu set içerisinde de başlangıç seviyesinde birçok element eklidir. Bu videoda tanıtımını yaptığımız set ise nodemcu Akıllı Tarım Seti Bitkimi Yetiştiriyorum isimli settir. Set içeriğindeki malzemeleri zaten bu videoda ayrıntılarıyla inceliyoruz. İçeriğimizin listesi de açıklamada mevcutken set ile birlikte yine e-kitabımız bizlere sunulmaktadır. E-kitabı yeni sekmede açtığımızda içeriğine göz atıyoruz. Tam ekran P D F'imizi görüntülüyoruz ve P D F'in başlangıç kısmında set içeriğindeki malzemelerin ayrıntılı olarak anlatıldığını görüyoruz. yirmi üç sayfadan oluşan e-kitapta birçok uygulamaya yer verilmiştir. Örneğin ilk uygulamamızda gördüğünüz üzere topraktaki nem değerinin öğrenilmesine ilişkin bir çalışmaya yer verilmiştir ve bu nem seviyesine göre dalgıç motorumuzun çalışması sağlanmıştır. P D F'imin ilerleyen kısımlarına göz attığımızda ise adım adım akıllı tarım seti ile ilgili çeşitli projelere yer verilmektedir. Bir diğer projede Bluetooth modülü üzerinden haberleşme sağlanarak bitkinin sulanması sağlanmaktadır. Gördüğünüz üzere App Inventor ile mobil uygulama geliştirme ve diğer çalışmalara da yer verilen e-kitap içerisinde setin kullanımına ilişkin birçok detay mevcuttur. Bizler de bu setle gerçekleştireceğimiz akıllı tarım seti ile çeşitli uygulamalara yer vereceğiz. Aynı zamanda nodemcu ile çeşitli nesnelerin interneti kapsamında çalışmalar gerçekleştireceğiz.
SendeKodYaz YouTube kanalında robotik kodlamaya ilişkin yeni bir video ile birlikteydik. Bu videoda Robotistan nodemcu akıllı tarım setinin incelemesini ve bu set ile gerçekleştireceğimiz proje örneklerini paylaştık. Video açıklamasında Robotistan üzerinden satın alımlarınızın indirimli yapılmasını sağlayacak kodu da sizlerle paylaştık. Programlama ve robotik kodlamaya dair yeni eğitim videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.